Şu an çok sinirliyim. Tavuk pişirmekten de yemekten de bıktım. Eğer ki kocacığım bana koyun eti getirmezse evi terk edeceğim. Bavulumu da hazırlıyorum ki ne kadar ciddi olduğumu görsün. İbrahim, yeter artık. Tavuk yemekten bıktım. Bana koyun eti getir.
Yok ya, nereden çıktı bu?
Getireceksin bugün. Getirmezsen bak milhimi de aldım, evi terk edeceğim.
Tamam dur dur, sakın gitme dur. Hemen getiriyorum.
Kocacığımın tavuğa olan aşkı şaka mı? Hemen gitti ve bana 1 kilo koyun eti getirdi. Şimdi bununla güzel bir nohut yemeği yapacağım. Kaç yıldır kırmızı et yemiyorum, unutmuşum. Artık yeter ya. Sizce haklı mıyım, haksız mıyım arkadaşlar, yorumlara yazın. Zaten üstümde bir ev yerleştirme stresi var. Bitmiyor ya. Ev demişken yerleşmem bitti. Ve evi detaylı bir şekilde parça parça story'den paylaştım. Her gün paylaşıyorum zaten, bakabilirsiniz story'den. Bir de beni takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. 300 bin olmamıza az bir şey kaldı. Gördüğünüz gibi etli nohut yemeği yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Yanına da bol melihli bir pirinç pilavı ve güzel bir soğan salatası. Öyle işte, yemeğimin son hali de böyle oldu. Bizi daha çok izlemek istiyorsanız storylerime bakabilirsiniz. Bu videoları story'den anlık olarak da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.